Merhaba sevgili gençler, videomuzda düzgün altıgen şeklini inceliyoruz. Tüm kenar uzunlukları eşit ve iç açılarının ölçüleri 120 derece olan altıgene düzgün altıgen denir diyoruz. Düzgün altıgenin iç açılarının ölçüleri toplamı. Şimdi genel formülümüz neydi? N-2 çarpı 180'de n'in yerine 6 yazdığınızda düzgün altıgenin iç açılarının ölçüleri toplamı ya da herhangi bir altıgenin iç açılarının ölçülerinin toplamının 720 derece olduğunu söyleriz. Toplamı 720 derece ise düzgün altıgenin bir iç açısının ölçüsü 6'ya bölerek buluruz. Her bir açı eşit olacak çünkü 120 derece gelir. Bakın düzgün altıgende her bir iç açı 120, dolayısıyla her bir dış açı da 60'ar derece olur. Bunu da yeri gelmişken söyleyelim. Düzgün altıgenin bir dış açısının ölçüsü 60 derecedir diyor. Şimdi düzgün altıgenin bakın köşegenlerini çizdiğimizde çapraz köşeleri gören bunların kesiştiği nokta aslında şöyle 6 tane eşkenar üçgeni ayırdığını, hani baklavaya çevirdiğini söyleyebiliriz. 6 tane eşkenar üçgenden oluşur düzgün altıgen. Şöyle bir durumlar var. 120 derece ise ikizkenar olacağı için 30-30 geliyor. Şu üçgeni geçen seneden hatırlayalım. Özel dik üçgen 30-60-90 üçgeni. 30'un karşısı her zaman A, 60'ın karşısı A kök 3, 90'ın karşısı ise 2A ile orantılıdır. Burada da ondan bahsetmiş olduk. 30, 30 dedik. Geriye 90 kaldı. Şu köşegen, yani direkt karşısındaki köşeyle birleşen köşegen açıortaydır. 60, 60 diye ayırdı. 90, 60, 30. 30'un karşısına A dersek 60'ın karşısı A kök 3, 90'ın karşısı 2A. Buradan söylemiş olduk. Köşegeni çizdiğimizde, bir köşedeki köşegenlerini çizdiğimizde çıkan köşegenleri bunların eşit açılara böldüğünü söyleyebiliriz. Bu genel çokgenler için zaten geçerli, düzgün çokgenler için. 30, 30, 30, 30. Bakın burada 3 tane farklı köşegen çizebiliyoruz bir köşeden çıkan. Çokgenlerin köşegenleri ile ilgili özellikler ve alan problemleri yeni müfredatta yer almamaktadır. Bazı kitaplarda görürsünüz ama eski kitaplarda, ama artık yeni müfredatımızda çokgenlerin köşegenleri ile özellikleri ve alan problemleri yer almamaktadır gençler. Sadece açı ve bazı uzunluk sorularından sorumluyuz dedik ve kazanım videolarımızda görüşeceğiz.